Herkese merhaba, hoş geldiniz kanalıma. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle kendini sevmenin yolları, kendimizden neden nefret ediyoruz ya da kendimizi sevmek için neler yapmalıyız? Kendi iç sesimiz, olumlu, şefkatli iç sesimiz ya da bizi eleştiren iç sesimizden bahsedeceğim. Bunu anlatırken de bir konuğum var. <laughs> Hem dikenleri olan hem de bu kadar güzel çiçekler açan bir konuk aslında. O da e, kendisine karşı iç sesi, dikenleri, eleştirel iç sesi, çiçekleri de olumlu yanları aslında. Bundan bahsederken de konuğumu almadan geçemedim yayınıma. Evet, e, küçüklüğümüzden bu yana kendimize şefkatli davrandığımız ya da kendimizi eleştirdiğimiz iki tip ses var aslında içimizde. Bir tanesi kendimizi eleştiren ses, diğeri de kendimize şefkatli olan ses. Yani iki tane sesimiz var aslında. Bu seslerden olumsuz olanı, yani bizi eleştiren, kendimizi eleştirdiğimiz, sürekli olarak kendimizi olumsuz olarak etiketlediğimiz sesimiz aslında şartlandığımız durumlar olarak olabiliyor. Yani çocukluktan bu yana bize sürekli sen yaramazsın, sen kötüsün, sen şöylesin, sen böylesin şeklinde etrafımızda bir sürü yapıcı olmayan, yıkıcı olan eleştiriler varsa bunları içimizde etiketleyebiliyoruz kendimize göre. Hı, evet bak ben yaramazmışım. Hı, evet bak ben değersizim. Ben bir işe yaramazım, sorumluluk sahibi değilim şeklinde, beceriksizim, başarısızım şeklinde bu şekilde maalesef olumsuz etiketlemeler oluyor. Ama bunların yerine kendi olumlu, yani çiçeklerimizi dinleyeceğiz. Başarılı olduğumuzu, elimizden geldiğince çalıştığımızı, yaptığımızı, yapabildiklerimize odaklandığımızı, kendimize olan şefkatimizi birlikte sizlerle keşfedeceğiz. Kendimizle ilgili büyüttüğümüz olumsuz inançlarımızı olumlu inançlarımıza çevirebiliriz. Yani kendimizi gördüğümüzde, kendimizi keşfetmeye başladığımızda sormamız gereken bazı sorular var. Bir tanesi bize eskiden beri etiketledikleri değersizsin, beceriksizsin, yapamazsın, başarısızsın şeklindeki sözleri gerçekten yansıtıyor muyuz? Olumsuz yönlerimiz neler? Yapabildiklerim neler? Yapmaya çalıştıklarım neler? Olumlu yönlerim neler? Bunları keşfetmek çok çok önemli. Yani hem çiçeklerimi hem de dikenlerimi keşfetmiş oluyorum aslında. Peki doğru yaptığımız, gurur duyduğumuz, kendimizde gurur duyduğumuz, doğru yaptığımız şeyler neler? Ya da ne kadarını başarıyoruz koyduğumuz hedeflerin? Başaramadığımız noktalarda tıkandığımız, fiksasyon yani takıldığımız noktalar neler? Bunlara da geri dönüp bakmak gerekiyor. Takılıyorsak eğer, başarısız hissediyorsak ya da sürekli bir şeyleri ertelediğimizi düşünüyorsak mutlaka geçmişten gelen etiketlenmeler ve olumsuz inançlar yüzündendir ve bunlara şartlanmış olabiliriz. Bunları da keşfettikçe, fark ettikçe kendi başarılarımızı fark etmemiz olası.
Evet, bugün sizlerle kendini sevmenin yollarından, kendini fark etmenin yollarından bahsettik. Bize yüklenen dikenler kendimize mi ait, yoksa sadece etiketlenmenin bir ürünü mü? Yani öyle olmaya şartlanmak mı? Yoksa bu dikenler gerçekten bana mı ait? Çiçeklerimi keşfetmek, çiçeklerimin yapısını, olumlu özelliklerimi keşfetmek yine burada önemli. Evet, sorularınız olursa YouTube yorumlardan sorabilirsiniz. Moderatör onayladığı zaman yorumlara gördüğümde cevap veriyorum. Aynı zamanda da sosyal medya mesajlar kısmından sorularınız varsa sorabilirsiniz. Randevu ya da bilgi almak isterseniz de iletişim numaralarımız zaten mevcut. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı, mutlu zaman dilimleri diliyorum. Abone olmayı unutmayın. Bildirim çanını açın. Bilgiden geri kalmayın. Hoşça kalın.